bir yedi Ağustos tarihleri arasında
Hepinize merhaba. Ya kapat şunu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen, bugün sizlerle birlikte Tom oynuyoruz. Tanking Tom.
Sesiniz algılanmadı. Tekrar denemek için mikrofona dokunun.
Tamam, böyle diyelim. Eski oyun diyelim. Eski. Bakalım gözünde kamera var mı? Hepsini. Dur. Böyle kirli. Benim konuştuğumun iki uygulamasının ses kaydetmesine izin versin mi? Hmm. Buradan gözünde kamera olduğu var bu. Eşek diğer tamamlarımız var. Buralarda izleyebilir. Hasta, hayır ya. Bu videoda var. Hasta olmuş. Tamam. Besleyelim. Tokatlatarak. Böyle. Yine öyle. Yine öyle. Tamam. Şimdi böyle rahat edelim. Gözünde bir şey görebiliyoruz mu?
Gözünde korkusu.
Ya. Gözüne yaklaşıyorum. Hayır lan. Çıktığımda. Onun avratını. Ses kaydedici gördüm. Şu en şu tam bu tarafa doğru şurada gördüm. Onunu sikeyim.
Onu bir kere yağma John Park'ıydı.
Oha. Oha.
Hmm, gördün mü?
Gördüm. Bir de Tom geliyormuş.
Tam şurada bak, tam şu üstte, buranın üstünde ses kaydedici gördüm. Ananı sikeyim. Hmm, Bakın. Tüm akçe, akçelilerin elmaslarını ve oyundaki ilerleme kaybedeceksin. Yine devam et. Tamam evet ya. Tamam hadi. Onun Oğlum korkuyor mu? Ne? Kapat kapıyı. Kapat lan. Ya kapatsana oğlum. Kapat lan kapıyı. Ne diyelim. Gene görebildin mi sen ki ses kaydedici?
Gördüm. Sen mi? Sen de mi gördün?
Ya ben göremedim mi sen?
Ben de.
Diğer oyunumuz biraz daha korkunç gözüküyor. Ben bu oyunu gece oynamıştım. Altıma sıçtım. Altıma yine sıçacağım. Hmm, altıma sıçmayı bekliyorum. Oğlum bu oyunlar bizim sesimizi kaydediyorsa. Bak Emir, videodayım diye şimdi
Ağzımızı eder.
Ya abisi utanıyor da. Dur lan. Bu ne? Ne lan? Ne diyor, ne oldu? İngilizce bir şeyler yazıyor. Ama yeni oyunlarımıza geçiyoruz. Arkadaşlar bu sefer yaşımızı büyük gideceğiz. Acaba ne olacak?
Düşündüğüm şeyler olacak değil mi?
Sen ne düşünüyorsun?
Saçma şeyler olabilir. Ben biraz tam bilmiyorum. Yaşım ben büyük, küçük giriyorum normalde. Yani o kadar da küçük değil. Yani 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 yani. Oyunumuz yükleniyor abi. Ben korkmaya başladım. O boyun. O boyun çok şey la.
Ne?
Sanki şey gibi.
Hayır.
Hmm, ne de, ne desem. Sanki böyle hmm, hackler mi la benim, benim tablet? Hacklerse vallahi oyuna dava açarız. Değil mi?
Hı hı. On yapısını babam zaten gizli polis. Zaten
Yaşımızı büyük gireceğiz. Girmeye çalışacağız. Ama ben biraz tırstım.
ezan okunuyor.
Ben biraz tırstım ama.
Ezan de yatılmaz değil mi Eymen?
Hı? Yatmıyoruz zaten.
iki bin iki, iki bin
iki bin ona gir, iki bin onda iki bin dokuzda girersek ne olur?
altımıza ederiz.
Hadi iki bin, ay, iki bin
Ben ben iki bin bir sürü iki bin, iki bin, iki bin seçiyorum. iki bin dört.
Şimdi
Top istiyor.
Ananı sikeyim. Videoyu kapat, videoyu kapat. Videoyu kapat. Videoyu kapat, videoyu kapat.